Sevgili dostlar, şu anda yani benim gördüğüm kadarıyla burada enflasyonla bir mücadeleden ziyade devletin önceden yapmış olduğu fütursuzca harcamaların faturasını yine aynı şekilde fütursuzca halka kesmesini ben görüyorum. Yani bir köprüye dört yüz lira vermek gidiş geliş ve bir emekli maaşının on bin lira olduğu yerde bir köprünün gidiş geliş sekiz yüz lira olması, yani bu tamamen e, Newtonyen mantığa bile e, uygun değil yani tamamen her şeye ters bir e, durum söz konusu burada. Diğer taraftan bankaların vadeli mevduat faiz oranları bir önceki haftaya oranla şu anda üç dört puan düşmüş durumda. Evet, hala yüksek faiz veren bankalar var. Yani yüzde elli beş, yüzde elli altı faiz veren bankalar var. Ama ortalamaya baktığımızda yüzde kırk sekiz ellilerde bir faiz durumu söz konusu ki bu bankalar bir hafta önce yüzde ellinin üzerinde faiz veriyordu. Ve biz de buradan ne diyorduk? Vadeli mevduat faiz oranları e, güzel bir seviyede. Ama şu anda korkarım ki yani önümüzdeki haftalarda vadeli mevduat faiz oranları da eski seviyesini koruyamayabilir. Yani şu anki mevcut seviyeyi bile koruyamayabilir. Ve diğer taraftan her an yükselebilecek bir dolar ama buna karşılık tutulmaya devam edilen bir dolar var. Yani baktığımda açıkçası bütün kapıların ben şu anda kapanmakta olduğunu görüyorum. Vatandaşın kaçabileceği bir vadeli hesap vardı. Onun da faiz oranlarını eğer düşürürlerse vatandaşın kaçabileceği, gidebileceği hiçbir yer kalmayacak. Ve önümüzdeki aylarda çok daha sert tedbirler de alınabilir. Hatta ve hatta bu bizim yaptığımız son konuşmalar bile olabilir. Çünkü dezenformasyon yasası altında bir yasa hazırlanıyor. Çıkmak üzere. Yani bunun kapsayıcılığı ne yönde olacak onu bilemiyorum. Yani belki burada e, aslında mevcut devletin yapmış olduğu zamları konuştuğumuz halde, yani hiç eleştirmesek bile, zammın var olduğunu söylesek bile bu bile dezenformasyon kapsamında ele alınabilir. Açıkçası korkutucu bir durum. Yani bütün YouTuber'lar için bu e, geçerli. Tabii ne çıkacak bunu bilmiyoruz. Ama öbür taraftan baktığımızda çok ciddi oranda zamların arka arkaya geldiğini görüyoruz. Piyasa durabilir arkadaşlar. Otomobil piyasası, konut piyasası durma noktasına gelebilir. Çok tehlikeli bir e, sürecin içerisindeyiz. Onun dışında K P S S olayı muhtemelen bitti gibi bir şey. Yani tamamen olmasa da çok büyük ölçüde K P S S konusu kapandı. En azından önümüzdeki üç yıl. Hatta bugün Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki bu önlemleri dedi sadece üç yıllık değil, daha uzun süreli olarak aldık dedi. Şimdi olaya başka bir açıdan baktığımızda yani yirmi yıl boyunca K P S S olmasa mevcut memurlarla zaten işler yürüyor.
Memur sayısını sen ne kaçta tutarsan tut, işler bir şekilde öyle ya da böyle yürüyecek. Yani teknik olarak yeni memur almaya da ihtiyaç yok. Ülkenin tabii ki bir kısmı memur olmayı arzulayabilir. Ama bu kısım o kadar çok yükseldi ki adeta memurluğu bir kaçış noktası, bir kaçış kapısı gibi gördüler. Ama üzülerek söylüyorum ki o kapı da kapandı. Gelelim öğretmenliğe. Öğretmenler hevesle kadro bekliyor. Ama bugün Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı ve dedi ki herkes de öğretmen olamayacak. K P S S'yi kazanan herkes öğretmen olamayacak. Öncesinde beş yüz elli saatlik bir eğitime tabi tutulacak. Ve eğer o eğitimi geçebilirse öğretmen olacak dedi. Bakın direkt olarak öğretmen olamıyorsunuz. Tabii eğitimin içeriği, muhteviyatı çok önemli. Yani faydalı bir şey de olabilir, o ayrı bir konu. Ama her şeye ulaşmanın ne kadar çok zorlaştığını anlatmak adına bunu söylüyorum sizlere. Bu sadece ülkemizle ilgili değil, global bir e, problem. Ülkemizi ilgilendiren tarafı da tabii ki var. Belki de tarihin en büyük durgunluk dönemine girmek üzereyiz. E, o ayrı bir konu ama bütün dünya genelinde baktığımızda yapay zeka beklediğimizden çok daha hızlı bir şekilde hayatımızın içine giriyor ve her geçen gün daha da fazla rol çalıyor iş dünyasında. En son belki haberiniz vardır. OpenAI'nin ChatGPT'si var meşhur. Onun bir Omni serisi, yani ChatGPT O, küçük O harfiyle Omni'nin kısaltılması yeni bir yapay zekayı sundu kullanıma. Herkese açık ve tıpkı normal bir insan gibi sizinle sohbet edebiliyor. Konu sadece sohbet edebilmesi değil. Herhangi bir konuda ondan eğitim de alabiliyorsunuz. Lise bir matematiği mi öğrenmek istiyorsunuz? ChatGPT size tıpkı bir öğretmen gibi, hatta arkadaş gibi lise bir matematiğini öğretebiliyor. Ya da mütercim tercümana mı ihtiyacınız var? Bir İtalyanla aynı masada mı oturuyorsunuz? O Türkçe bilmiyor, siz de İtalyanca bilmiyorsunuz. İkiniz de başka üçüncü bir, ikinci bir dil bilmiyorsunuz. Masaya koyuyorsun cep telefonunu, açıyorsun ChatGPT'yi, simultane çeviri yapıyor. Bu ne anlama geliyor? Bu öğretmenliğin ve mütercim tercümanlığın özellikle sonu anlamına geliyor. Artık her şey tek bir tuşla e, önümüzde. Bunun yarın öbür gün çok daha öte noktalara gitmeyeceğini kimse garanti edemez. Bırak garanti etmeyi. Hatta şunu garanti edebilirim ki e, yarın öbür gün çok daha öte noktalara gidecek bu. Ve işsizlik ciddi manada artacak arkadaşlar. Yani bizler çalışan son nesil olabiliriz. Peki çalışmayacağız da ne yapacağız?
İşte Yuval Noah Harari'nin e, Homo Deus kitabında anlattığı gibi gereksizler denilen bir sınıf ortaya çıkacak. İşte o sınıf biz olacağız. Yani biz derken bütün insanlık olacak. Ve evrensel gelir modeli, gelir modeline doğru hızlı bir şekilde geçiş yapacağız. Türkiye bunu nasıl yapacak bilemiyorum. Mehmet Şimşek'i iyi dinleyin. Mehmet Şimşek tüm açıklamalarında aslında bunun sinyallerini veriyor. Bütün açıklamalarında e, green e, yani yeşil, yeni yeşil mütabakata uyacağız diyor. Hatta pazartesi günü yapmış olduğu açıklamada da yine yeşil mutabakata uyacağız. Yeşil mutabakat çerçevesinde önlemlerimizi almaya devam edeceğiz diyor. Yani sevgili dostlar, plan tıkır tıkır bütün dünyada işliyor. Ülkemizde de yine aynı şekilde işliyor ve bu konuda yapılabilecek hiçbir şey yok gibi görünüyor açıkçası. Çünkü toplumun bu noktada organize olup karşı çıkabilecek bir gücü olmadığı gibi organize olsa bile alternatif sunabilecek durumda da değil toplum. Dünya sekiz milyara dayandı dünyadaki insanların nüfusu. sekiz milyar insanı organize edebilmek falan bunlar kolay değil. Ayrıca doğrunun ne olduğu da belli değil. Yani tamam, yanlışın ne olduğunu biliyorsun ama doğru olan yol ne? O da belli değil. Çok hızlı bir şekilde yeni bir dünyaya doğru geçiş yapıyoruz ve geçmişin tüm Newtonyen kuralları artık sona eriyor. Sebep sonuç ilişkilerini bırakın ve yeni bir dünya geliyor. Bu yeni dünya içerisinde roller de yeniden dağıtılacak. Yani bugüne kadar belki çok zengin bir pozisyonda olmuş olabilirsiniz. Ama bu bugünden sonra bu pozisyonunuzu koruyabileceğiniz anlamına gelmiyor. Az önce saydım. Neredeyse bütün yatırım araçları bitik vaziyette. Yani elinizde paranız var ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Elinizde malınız var, satmanız gerekiyor çünkü paraya ihtiyacınız var ama alıcı bulamıyorsunuz. Özellikle otomobil piyasası. Yani beklediğimizden daha hızlı bir şekilde otomobil piyasasında bir çöküş olabilir. Bugün bir milyon liralık arabası olan bir vatandaş şu faiz ortamında arabasını vade, şeye yatırsa, vadeli mevduat hesabına yatırsa ayda yaklaşık kaç para alır ben size söyleyeyim, kırk bin lira civarında para alır. Sadece arabasını satarak bunu yapabilir ama bunu bugün yapacak. Belki de yarın öbür gün o bir milyona bugün satmadığı araba belki yarın öbür gün beş yüz altı yüz bin liraya alıcı bile bulamayacak. Bunu karamsar bir tablo olmak, olması için söylemiyorum. Ee, arabalarınızı satın da demiyorum. Ama ihtimalleri sayıyorum sizlere arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yönlendirmiyorum da sizi. Ee, yönlendirmek istemiyorum zaten. Ama şu ana kadar alışılagelmiş tüm kalıplar artık sona erdi.
Ve bundan sonra dünyada yeni şeyler olacak. E, Türkiye'de bundan nasibini alacak. Türkiye ek olarak e, ekstra bir durgunluk ve işsizlik problemiyle de karşı karşıya kalacak. Zaten kaldı da daha yani bir tık daha e, kalacak. Önümüzdeki dönemde daha fazla göreceğiz. Özellikle bu K P S S'ye çalışanlar için falan durum oldukça sıkıntılı arkadaşlar. Sadece OpenAI değil, diğer bütün firmalar da işte Google, Microsoft, yani hepsi çalışıyor. Tesla'sına kadar herkes yeni şeyler üretmeye çalışıyor. Bu kadar şey üretilirken biz oyunun dışındayız ve sadece seyrediyoruz. Ha, ne yapılabilir oyunun içine girmek için? Bu şirketlerin hisse senetleri satın alınabilir. Ama bunun için de paranızın olması lazım. Ve bu riski de üstlenebiliyor olmanız lazım. Çünkü çok büyük dev teknoloji şirketleri iki tane yanlış kararla batabilir de. Yani geçmişte gördük işte Nokia'nın nasıl battığını görüyorsunuz. Apple mesela uzun yıllar bütün teknoloji lideri olan bir firmaydı. Şu anda liderliğini koruyamıyor. Tesla yıllarca çok iyi gitti birkaç yıldır. Ama şu anda mesela bu sene itibariyle o kadar da parlak değil durumu. Çünkü Çinli otomobil firmalarına Tesla da karşı çıkamıyor, karşı koyamıyor. Dolayısıyla yapacağımız yatırım eğer bir yüksek teknoloji yatırımı olacaksa bile bunda bile sepet yapmakta fayda var. Tek bir firmaya yatırdığımızda parayı o firmadan bundan beş yıl sonra hiç eser bile kalmayabilir, esamesi bile okunmayabilir. Buna da mutlaka ve mutlaka dikkat edelim. Bir diğer husus da şu, bundan sonraki harcamalarımızı olabildiğince dikkatli yapalım. Gereksiz harcamaları mutlaka kısalım. Bugün yaptığımız her bir gereksiz harcamaya yarın muhtaç durumda olabiliriz. İnşallah böyle bir şey olmaz ama benim gördüğüm kadarıyla Mehmet Şimşek ve evanesi, yani çevresindekilerin almış oldukları önlemler bizim kemerlerimizi sıkmaya yönelik önlemler ve kemerde delik yok. Pek çok insanda artık kemerinde delik kalmadı. Sıkılabilecek durumda değil. Şu anda yapılacak şeylerin sayısı çok sınırlı. Fakat yine de her şeye rağmen hayatta kalabilmek adına en azından harcamalarımızı bir miktar daha kısıp önümüzdeki daha zor günlere hazırlık yapabiliriz.